Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimize sizlere E-Akademi Arapça kanalı olarak Arapçaya yeni başlayan arkadaşlarımız için tatillerinde, boş zamanlarında izleyebilecekleri, Arapçayı öğrenebilecekleri bir ders yapacağız. Kanalımızda tüm sınıflarımızın Arapça dersleri mevcut. Ayrıca bu dersimiz bütün sınıflardaki Arapçayı yeni öğrenen arkadaşlarımıza hitap etmektedir. Tatillerinizde, boş zamanlarınızda muhakkak izleyin, yazarak çalışın ve kolay Arapçayı zevkli bir şekilde öğrenin. Hadi başlayalım. Öncelikle El Vahdetül Ula birinci bölümümüzde aşağıdaki harfleri dinleyeceğiz, onları tekrar edeceğiz. Neydi harflerimiz? Arapçanın ilk dört harfi. Elif, B, T ve peltek F harfimiz. Arapçada 28 tane harfimiz var. İlk 4 harfimizin şimdi yazılışlarını, okunuşlarını başta, ortada ve sonda nasıl olduklarını öğreneceğiz. Arapçadaki harfler başta, ortada ve sonda bazen değişikliğe uğrayabiliyor. Mesela elif, del, zel, ra, z ve vav harfimiz, yani bu 6 tane harfimiz başta, ortada ve sonda şeklini değiştirmiyor. Ancak bu harflerimiz kendisinden sonra gelenlerle de birleşmiyor. Öğrenelim. Önce elif harfimizin nasıl yazıldığına bakalım. Elif harfimiz yukarıdan aşağı doğru düz bir çizgi şeklinde yazılıyor. Elif harfimizin üzerine küçük hemze de gelebiliyor. Bakın şu şekilde olduğu zaman elifin üzerinde küçük hemzeyi görebilirsiniz. Bu da aynı E, I, Ü şeklinde okunacak. Elif harfimiz başta bu şekilde yazılır. Kendisinden sonra gelenle birleşmez. Ancak ortada ise kendisinden önce gelenle birleşiyor. Bakın sonra gelenle birleşmiyor, önce gelenle birleşiyor. Sonda ise yine kendisinden önce gelenle birleşir. Ve Arapçadaki harflerin tamamına yakını sonda ilk yazılış haliyle yazılır. O halde elifimiz bakın bu şekilde yukarıdan aşağı doğru bir çizgi şeklinde. Hadi hem hemzesiz hem de hemzeli elif öğrenelim. Yukarıdan aşağı doğru geldik elif. Yukarıdan aşağı doğru geldik elif. Üzerine bir hemze koyduk yine elif. Diğerlerini de siz yaparsınız. Geçelim B harfimize. B harfimiz noktalı harflerdendir. Sağdan sola doğru bir çanak yaparız. Biraz genişçe. Altına tek nokta koruz B. B harfimiz başta bu şekilde yazılır. Kuyruk kısmı gider. B harfimiz kendisinden öncekiyle de sonraki de birleşir. Ortada ise bakın önde bir harf var diye bu çizgi çekeriz. Bir diş yaparız, B harfini belli ederiz. Kendisinden sonra da bir harf geldiği için bir çizgi de sola çekeriz. Altına tek nokta koyduğumuz zaman B. Ne demiştik? Bütün harfler sonuna geldiklerinde aslına döner. İlk haliyle yazılır. Bakın B.
O halde bir diş baştaki, bu diş ortadaki ve bu B de sondakini gösterir. Altlarına birer tane nokta koyduğumuz zaman B harfimiz ortaya çıkar. Geçelim T harfimize. Aynı B gibi sağdan sola doğru genişçe bir çanak yapıyoruz. Ama bu kez üzerine iki nokta koyuyoruz. T. T başta bu şekilde bir diş yaparız. Kendisinden öncekiyle de sonrakiyle de birleştiği için ortada bakın hem öndeki hem de sondaki harfi belli ederiz. Üzerine iki nokta koruz. Sonda ise aynı B gibi aslına döner ama üzerinde iki noktası var. T harfimiz başta bir diş, ortada bir diş, sonda da aslına döndü. Noktaları ikişer tane koyduğumuz zaman işte bu T harfi. Geçelim peltek S harfimize. Yine B gibi T gibi sağdan sola doğru genişçe bir çanak yapıyoruz. Ama bu kez üzerine 3 tane nokta koyuyoruz. Başta aynı B ve T gibi bir diş yaptık ama 3 tane nokta olduğunu unutmuyoruz. Kendisinden öncekiyle de sonrakiyle de birleşir ama 3 noktası var. Sona geldi yine bütün harfler gibi peltek S harfimiz de aslına döndü, 3 tane noktasını aldı. Bir diş baştaki, bir diş ortadaki, sondaki de aslına döndü. Ve 3 noktayı koyduğumuz zaman bu harfimiz peltek S harfimiz. O halde hangi harfleri öğrendik? Elif, B, T ve S harflerimiz. Dinleme bölümümüzde size 3 tane kelime söyleyeceğim. Üzün. Bakın üzün kelimesindeki elif başta yazılmış, kendisinden sonra gelenle birleşmemiş. Nedir bunun kuralı? Elif kendisinden sonra gelen harflerle birleşmez. Z de birleşmez. Bakın o da nun ise sonuna geldiği için aynen yazılıyor. Üzün kulak demektir. Ezandan aklımızda kalsın. Ezanı kulaklarımızla dinleriz değil mi? İşte üzün kulak demektir. Fe'rün Türkçedeki fareye benziyor aslında. Fe'rün fare demek. Ama burada elifin ortada olduğunu öğreniyoruz. Bakın elif kendisinden öncekiyle birleşmiş ama kendisinden sonra gelen ra ile birleşmemiş. Hataun. Hataun demek hata demek. Yanlış demek. Bakın sona gelmiş, kendisinden öncekiyle birleşiyor. Elif sonda aslına dönüyor. Aynen yazılıyor. Zaten elif başta, ortada, sonda asla değişmiyor. Yine elifle ilgili örneklerimiz var. Bakın boyama etkinliğimiz burada. Elif burada başta gelmiş. Biz içini kırmızıyla boyayalım. Üzerinde de hemze var. Ekele. 7 demektir. 7.
Se'ele sordu demektir. Bakın burada da elif ortada yazılmış. Qara'e. Bakın burada da elif sonda yazılmış. Okudu. Ekele yedi. Se'ele sordu. Gara'e okudu. Bakın elif başta, ortada, sonda hiç şeklini değiştirmiyor. Tek fark kendisinden sonra gelenle birleşmiyor. Kendisinden önce gelenle birleşiyor. Şimdi de elifimizin noktalı halini tam yapacağız. Bakın başta elif gelmiş. İclis, otur demektir. Bakın kendisinden sonrakiyle birleşmiyor. Gale ortada gelmiş. Kendisinden öncekiyle birleşti. Gale söyledi, dedi. BDE bakın elif sonda geliyor. Önceki del harfi kendisinden sonra gelenle birleşmediği için elifle de birleşmiyor. Küsmüş bunlar. Yazık, barışmıyorlar. BD'ye başladı. İclis otur. Gale söyledi. BD'ye başladı. Zamirlerden bakın ente geldi. Ente olursa erkek için sen, enti kız için sen demektir. Elif yine başta. Same oruç tuttu demektir Ramazan ayında. Same bakın elif ortada geldi. Öncekiyle birleşti, sonrakiyle birleşmedi. Ve ene. Ene de elif yazılır ama okunmaz. Ben demektir. Hem kız için hem erkek için ene ben demektir. Burasını da öğrendik. Devam edelim. Şimdi de yine dinleyeceğimiz kelimeler var. B ile ilgili bu kez. Bakın beytün. B harfi başta geldi. Ne yaptı? Tek diş yaptık. Altına tek nokta koyduk. Beytün ev. Cebelün. Bakın ortada geldi. Yine öncekiyle de sonrakiyle de birleştiğini göstermek için böyle yaptık. Altına nokta koyduk. Cebelün dağ demek. Ve kelbün. Şundaki tatlılığa bakar mısınız? Köpek. Kelbün. B harfimiz sonda aslına döndü. Şimdi B harfimizi boyayacağız. Bakın başta gelen B harfimiz tek diş şeklinde. Babun kapı. Burada ortada geldi B harfimiz. Kebirun büyük. Tek noktası olduğunu unutmuyoruz. Ketebe de sonda geldi. Yazdı. Yazdı. Tamam mı? Evet. Yine şimdi de noktalı yerlere B harflerimizi yazacağız. Bakın bahsün konu demektir. Başta geldi tek diş. Hubzun ekmek demektir. Bakın tek nokta ortada. Sonda galbün kalp demektir. B harfimiz aslına döndü. Yine beyne derken arasında demektir. Başta geldi. Gable önce demektir bakın. Ortada geldi. Cevabun Türkçe'ye benziyor bakın. Cevap demektir. Sonda geldi. Ama fark ettiniz mi? Elif ne yapıyordu? Kendisinden sonra gelenle birleşmiyordu. Vav da bakın kendisinden sonra gelenle birleşmiyor. O halde unutmamak için yazayım. Elif, del, Zel, Ra, Z ve Vav harflerimiz ne yapıyor? Kendisinden sonra gelenlere küstüğü için birleşmiyor. Ama öncekilerle ne yapıyor? Birleşiyor. Onlarla sıkıntısı yok. Şimdi de T harfimizi dinleyeceğiz. Bakın tinun nedir? İncir. Yine başta geldiği için tek diş yaptık. İki nokta. Kitabun, kitap ortada geldi. Öncekiyle de sonrakiyle de birleşiyordu ama iki noktası var. Unutmuyoruz. Bintün kız demektir. Sondaysa T harfimiz bakın aslına döndü. Peki T harfimizin şimdi renklendirelim. Tütün, bakın burada tütünde iki noktalı T'miz var. Tut demektir. Defterün derken ortada geldi. Yine iki noktası var. Defter demektir. Uhtun kız kardeş demektir. İki noktasını yaptık. Şimdi yine T'lerimizin bakın. Temrun yine başta geldi. İki noktası var. Zeytunun ortada geldi. İki noktası var. Hutun sonda geldi. Vav bir kendisinden sonra gelenle birleşmedi. Timsahun yine başta geldi. Metrun yine ortada. Burada da zeytun derken sonda T'yi gördük. Üçüncü bölümde, pardon, üçüncü harfimiz B, T, S'nin elif hariç hepsi birbirine benziyor. Bakın B1, T2, S3. Üçü de ne yapıyor? Birbirine benziyor. Sadece noktaların yeri farklı. Burada dinleme bölümümüzde bakın birincisi selasetün. Ne demektir? 3. Arapçada 3 bu şekilde yazılıyor. Müslicün ortada geldi. Ne yapıyoruz? Bakın başta tek diş 3 nokta. Ortada yine öncekiyle sonrakiyle birleştiğini gösteriyoruz. 3 nokta. Müsellisün şeklinde sona geldiği zaman da yine 3 nokta koyuyoruz. Peki boyayalım S'lerimizi. Bakın sevrun derken başta geldi ama 3 noktası var. Misalün derken ortada geldi. 3 noktası var. Sülüsün derken hem başta hem sonda geldi. Bakın başta tek diş 3 nokta, sonda ise aslına döndü. Peltek S. Şimdi yazalım. Selcün derken başta geldi. Bakın karlı demektir. Kesirun çok demektir. Bakın burada ortada geldi. Bahsün sona geldiği zaman da aslına döndü, 3 noktasını aldı. Sa'lebun. Sa'lebun tilki demektir. İlerleyen bölümlerde tüm kelimelerin anlamlarını tekrar yapacağız. Müskibun derken bakın ortada geldi. Tek diş. Harsun derken de sonda ra kendisinden sonra gelenle birleşmediği için ayrı yazdık.
Evet, şimdi de İstemi' ve sıl beynel esvatı vel huruf kelimeleri dinleyeceğiz, birleştireceğiz. Elif dediğimiz zaman birinci sesimiz elif burası. B burası. T burası. Peltek S de burası. Boyayalım şimdi harflerimizi. Hangi harflerin doğru yere geleceğini bulacağız burada. Bakın harfleri veriyor kendisi, iki tane harf veriyor. Birincisi başta, ikincisi ortada ya da sonda. Hangisi doğru sonu yazacağız. Şimdi burada ernebun, tavşan dediği için baştaki hali bu şekilde. Ernebun. Burada ise kupa derken kesun olur. Şu şekilde öncekiyle birleşir ama sin birleşmez. Kesun. Burada ise merfe'e şu şekilde sondaki halini yazıyoruz. Peki nereden biliyoruz? Bakın elif harfinin önünde böyle bir çizgi varsa kendisinden öncekiyle birleşiyor demektir. Aklımıza buradan gelsin. Ama bu hallerinde ise bakın başta yazılıyor. Yani ilk hali demektir bu. Aşağı geçelim şimdi. Kur'an-ı Kerim'de bir suremizin ismi geldi bakın. Bekaratün. Burada B harfimiz başta bu şekilde olduğu için bunu yazacağız. Ama bu sondaki halini gösteriyor değil mi? Aslına dönmüş çünkü. Bakın burada B baştaki hali. Burada ise zaten cübnün derken peynir diyeceğiz. Bu ortada olduğu için ne yapacaktı? Hem öncekiyle hem sonrakiyle birleştiğini gösteren çizgisi olacaktı ve tek noktası olacaktı. Burada ise inebun derken zaten sonda olduğunu biliyoruz bunun ve sondaki hali de aslına dönecekti. Bu ortadaki haliydi. Şimdi de harflerimizi duyduğumuz şekilde boyamamız isteniyor. Bakın elif harfimiz elif, B harfimiz, T harfimiz iki noktalı, peltek S harfimizin üzerinde de 3 tane noktamız var. Şimdi yine kelimelerimizin boşluklarındaki harfleri bulmamız isteniyor. Bakın temrun derken başta T'yi getiriyoruz hurmanın oluşması için. Baştaki hali bu ama bu sondaki hali olmaz o. Burada defter derken ortadaki halini T'nin hatırlıyoruz. Neydi? Bu. Öncekiyle sonrakiyle birleşiyor. Bu harfimiz ise T'nin sondaki yazılmış hali. Hutun derken de şu şekilde harf sonda vav olduğu için ayrı yazılması gerekiyor. O halde T harfimiz bakın bu. Bu ise sondaki öncekiyle birleşen hali. Ama öncekisinde vav olduğu için birleşmez. O yüzden biz hutun derken bunu getiriyoruz.
Peki aşağıda sevrun derken bakın sevrun derken ne yapacağız? S'nin baştaki halini alacağız. Sondaki halini değil. Buradaysa methkabun derken peltek S'mizin ortadaki halini alacağız. O da bu. Bu hali sondaki hali. Buradaysa bakın leyyisun derken sin harfimiz sonda ama kendisinden öncekiyle birleştiği için bunu alacağız. Bu ise baştaki hali. Tamam. Evet. Şimdilik bu dersimizi tamamladık. Diğer derslerimizde cim, ha, h ile devam edeceğiz. Kolay Arapçayı kanalımızdan kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hangi sınıfa gidiyorsanız gidin. Bu derslerimiz hepiniz için geçerli. E-Akademi Arapça kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyor. Hepinize sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.